Sadece ona tabi olan haktır üzerinden.
Evet. Evet. Allah bir haktır. Hak kelimesi yalnız Allah için kullanılır bir. Başka bir şey için kullanılmaz. Hak deyince Allah akla gelir. Dolayısıyla benim hakkım var diyemez kimse. Neden? Hak Allah'ındır. Allah'a aittir. Hiçbir şey hak etmeyiz biz.
O zaman kulun hakkına girdiğimizde
Biz kendimiz için bahsediyoruz.
Şey de
Benim hakkım var deme şansımız yok. Allah ne verirse.
işte yani bir, bir, bir kulun hakkına girdiğinde o zaman
Onu işte sen tecavüz etmeyeceksin. Çünkü hakkına girilen günaha girmiyor. Hakka giren günaha giriyor.
tamam.
Yani senin hakkın yok ama ona bırakılmış hakkına da tecavüz ediyor.
Efendim bir şey de diyemeyiz değil mi? Sahiplenme adına bu benim de diyemeyiz.
İki, Allah'la beraber olan haktır. Sen Allah'tan uzaksan o haklı değildir hiçbir zaman.
Aynen.
Ama siz sohbetinizde
Yahudi bize karşı hiç haklı olamaz yani şu an.
şey diye açıklamış, hani hak kullara ait değil ama hani onlara bırakılmış hakka tecavüz.
Alakası Banka soysak
Evet.
Yani burada gelmek mesela, burada bir ev sahibi varsa ev sahibinin e, haksa, yani hak ev sahibininse biz girip çıkarken hak bizim değil ama ev sahibinin girmesine de engel oluyorsak veya diğerlerinin girmesine engel oluyorsak orada.
Koy gülen gülsün, hak bizi bilsin diyor.
Evet.
Nasıldı o? İbrahim, biliyor musun?
Hangisi?
Ha? Koy gülen gülsün, gülsün, hak bizi bilsin.
Can. Cahiller bilsin, bilsin, hakkı seven var.
Bilmez.
Var mı?
Hakkı seven.
Önce bu daha doğrusu.
Ha?
Bilmez.
Hemen koruyu oluşturamadan.
Evet.